Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı geceler dilerim. Bugün 25 Ocak 2022 günlerden salı, saatlerimiz 23.09'u gösteriyor. Yarın 26 Ocak 2022 günlerden çarşamba. Ben bütün arkadaşlarıma yeni günde ailesiyle, sevdikleriyle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı, çok güzel bir gün temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri de buluruz. Sevgili yarışseverler, yarın 26 Ocak 2022 Çarşamba günü gündüz programı Antalya'da koşulacak. 7 koşuluk programla start alacak. Öncelikle Antalya at yarışları analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. 8 koşuluk programla tamamlanacak. Antalya at yarışları analizimizin ardından İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Ama öncelikle Antalya gündüz yarışları analizlerimle karşınızdayım. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde sıralı olarak paylaşmaktayım ve her gün sahadan aldığım haberleri paylaştığım sahadan duyduklarımız köşemiz var. Özellikle geçtiğimiz bir hafta içerisinde sahadan aldığımız altılılar ardı ardına tuttu sevgili yarışseverler. Yine dün değil evvelki gün Şanlıurfa yarışlarında 1040 lira veren ikramiyeyi bulduk sevgili yarışseverler. Grubumuz Ocak ayına özel aylık katılım 80 lira, 2 aylık katılım 150 lira, 3 aylık katılım da 200 lira şeklindedir. Yine grubumuzu deneme amaçlı görmek, deneme amaçlı katılmak isteyen arkadaşlarımıza özel 15 günlük deneme katılımımız var. 15 günlük deneme katılımımız da 50 liradır sevgili yarışseverler. Sizler de grubumuza katılmak, grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Bırakacağınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle yazarak paylaşalım sevgili yarışseverler. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılandığı için otomatik olarak siliniyor. Dolayısıyla telefon numarası bilgileri bana ulaşmıyor.
Ancak Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak da bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben Antalya gündüz yarışları analizime geçiyorum. Analizlerime geçmeden önce sizlerden isteğim, izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilir. Kanalımızın büyümesinde sizler de katkı sahibi, sizler de pay sahibi olabilirsiniz. Bu kanal hepimizin kanalı sevgili yarışseverler. Bu kanal sizlerin de kanalı. Gelin hep birlikte bu kanalı yukarılara taşıyalım. Ve ben Antalya At Yarışları analizime geçiyorum. 26 Ocak 2022 Çarşamba gündüz yarışları Antalya'da koşulacak. 7 koşuluk programla start alacak. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 14 yarışıyla start alacak. Burada özellikle bugün kum pistte ilk defa çıkacak, kumda başarılı koşacağını inandığım bir safkan var. Kurtel'in temsilcisi Ayabakan'ın torunu 4 numaralı Turaç Bey. Bugün Onur Öztürk idaresinde benim ilk şans vereceğim isim olacak. Yine 1 numaralı Defneli, bir Anka temsilcisi. Şampiyon Demirkır'ın anne tarafından torunu 1 numaralı Defneli Mahmut Turan idaresinde bana göre yine birinciliğin güçlü adayları arasında. Yine 2 numaralı Kumantay'dan ben etkili bir yarış bekliyorum. Daha önce Akın Sözen idaresinde koştuğu yarışlarda çok dikkatimi çekmişti bu safkan. Çok güzel bir eşkali var. Bugün Serkan Yıldız idaresinde dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir. Ve son isim olarak da 3 numaralı Akdeniz isimli safkanı 5 numaralı Gülallar'la birlikte değerlendireceğim. Yani burayı da 4, 1, 2, 3 ve 5 şeklinde değerlendiriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak. Handikap 16 yarışıyla devam edecek. Burada 3 numaralı Fahrenheit bana göre kalite olarak bu gruptan biraz daha üstün bir safkan, bir Uçan Bey temsilcisi, bir birader torunu. Bugün Mehmet Salih Çelik arkadaşımızı üzerinde gördüm. Bugün daha önce Mehmet Salih Çelik arkadaşımız idaresinde ardı ardına iki yarışta koşmuştu. O yarışlar çim pisti ama kumda da birkaç yarış koşmuştu. Özellikle ben safkanın form durumunu çok beğeniyorum. Özellikle pisti biraz ıslak bulması durumunda ben 3 numaralı Fahrenheit'ın bu grupta etkili olmasını bekliyorum. Yine 1 numaralı Tanır Bey.
Son yarışında adeta yürüyerek geldi. Virajdan sonra yürüyerek rakiplerini geçti. Yani kendi temposunu kurdu ve çok rahat bir yarış kazandı. Bugün tek dezavantajı kilosu gibi görünse de bana göre bu grupta etkili olması gereken isimdir. Ve 4 numaralı Siverekan deyip burayı da 3 safkanla değerlendiriyorum. Yani 3-1-4 yeterli olacaktır gibi görünüyor sevgili yarışseverler. Ve altılı ganyanın 3. ayağı programın 4. koşusu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus handikap 15 yarışı. Burada da 1 numaralı Kar Tanesi, bir Aydemiran temsilcisi, bir Efisio torunu. Bugün 1 numaralı Kar Tanesini ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Bugün Ali Şaşmaz idaresinde yine 4 numaralı Saadet Sultan. Bugün 4 numaralı Saadet Sultan'dan da etkili bir yarış bekliyorum. Özellikle uzun mesafede koştuğu son yarışında dikkatimi çekti. Bugün Fatih Rüstem Bebek idaresinde ikinci şans vereceğim safkan olacak. 2 numaralı Ostrava ve 3 numaralı Portrait of Lady bu koşu için yeterli olacak kanaatindeyim. Ve altılı ganyanın dördüncü ayağına geçiyorum arkadaşlar. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak handikap 15 yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus bir yarış. Son yarışında aynı koşuda koşan iki safkan var. 1 numaralı Bali Kızı ve 3 numaralı Kupon. Normal şartlarda ikisi de 58 kiloyla son yarışlarını koşmuşlardı. Biri Bali Kızı 2 kilo almış ama Kupon da 6,5 kilo düşmüş. Bana göre 1400 mesafede 1 numaralı Bali Kızı ağır kilosuna rağmen bu rakiplerini tekrar geçecektir diye düşünüyorum. Royal Abjar'ın torunu Ballıkaya'nın tayı Sayın Halil Karakeçi'ye ait 1 numaralı Bali Kızı isimli safkanı ben bugün içinde yarışsever arkadaşlarıma günün banko ismi olarak öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağına 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe kum piste koşulacak şartlı 4 yarışına geçiyorum. Bu yarışta yamak 2 arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak. Esasında son yarışın tekrarlaması durumunda bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim bir safkan var. Çok tecrübeli bir jokey olmasa da %3'lük bir yarış kazanması olan Cem Altun idaresinde piste çıkacak 4 numaralı Rotavatör bana göre bu gruptan daha nitelikli, bu gruptan daha kaliteli bir safkan. Son yarışında da arkadaşlar bu safkanı sizlere vermiştim. Özellikle son yarışında 20 lira 05 kuruş ganyanıyla dikkat çekmişti. Yine bu safkanın kötü koşması durumunda 7 numaralı Angel of Kingdom benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine 2 numaralı April One, 3 numaralı Fair Macdo ve 1 numaralı Fateful Wolf apranti yarışında bana göre istikrarlı safkanlardır. Yani burayı da 4, 7, 2, 3 ve 1 şeklinde değerlendiriyorum. Ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Sevgili yarışseverler, kısaca söyleyeceğim yine bu aya özel, Ocak ayına özel ücretli WhatsApp grubumuza katılım aylık 80 lira, 2 aylık 150 lira, 3 aylık olursa 200 liraya düşüyor. Yani 3 aylık katılımda grubumuz 66 liraya geliyor. Yine deneme amaçlı katılmak, grubumuzu görmek isteyen arkadaşlarımız da 15 günlük deneme katılımımızdan faydalanabilirler. 15 günlük deneme katılımımızda 50 liradır. Grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak, yani kelimelerle yazarak paylaşabilirler. Rakamsal olarak bırakılan telefon numarası bilgileri sistem tarafından spam olarak algılanıyor ve otomatik olarak siliniyor, bana ulaşmıyor. Onun için kelimelerle, yazı ile yazılıp paylaşalım sevgili yarışseverler, ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini normal bir şekilde rakamsal olarak da bırakabilirsiniz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe kum piste koşulacak dişlere mahsus maiden yarışına geçiyorum. Burada esasında çok tuttuğum bir isim var. Son yarışında her ne kadar ilk 9'a giremese de safkanı yarış içerisinde çok iyi takip ettim. Sentetik pistte koşuyordu. 1500'de 13. oldu ama gerçekten çok eşkalli bir safkan. Özellikle anne kanatlı Hisaran gibi bir safkanın torunu, yani Hisaran'ın kanını taşıyan, baba kanatlı da Gelibolu'nun tayı olan 6 numaralı Raife isimli safkan bugün Kabakum'da 1400 mesafede benim ilk şans vereceğim safkan olacak. Bu safkanın kötü koşması durumunda son güzel yarışıyla dikkatleri üzerine çeken Tamerinoğlu temsilcisi 2 numaralı Anadolu İncisi ve 8 numaralı Tangocu sırasıyla kuponlara yazılması gereken isimlerdir. Son iki isim vereceğim. 3 numaralı Anıl Tay ve 1 numaralı Akkuş Kızı isimli safkanlar da bütçe durumunuza göre yine altılılara yazılması gereken isimlerdir. Sevgili yarışseverler, sizlere bugün ufak bir altılı ganyan, hatta misli bir altılı ganyan analizi daha vereceğim. Bu altılıları nasıl ufaltabiliriz? İlk ayakta 4 numaralı Turaç Bey, 1 numaralı Defneli, 2 numaralı Kumantay ve 3 numaralı Akdeniz'i ayırmadan yazmamız gerektiği kanaatindeyim. İkinci ayakta yine 3 numaralı Fahrenheit, 1 numaralı Tanır Bey ve 4 numaralı Sivelekan üçlüsü yine altılılarda bulunması gereken isimdir. Üçüncü ayakta 1 numaralı Kar Tanesi ve 4 numaralı Saadet Sultan'la birlikte 2 numaralı Ostrava. Bundan sonra altılıları rahatlatıyorum arkadaşlar. Dördüncü ayakta 1 numaralı Bali Kızı Tek. Evet arkadaşlar, 5. ayakta 4 numaralı Rotovatör isimli safkanı yine banko olarak yazacağım. Son ayakta da 6 numaralı Raife ve 2 numaralı Anadolu İncisi isimli safkanı yazabiliriz. Bu altılıyı da 2 misli şeklinde veya 5 misli şeklinde değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Sevgili yarışseverler, biliyorsunuz YouTube kanalımız kısa bir zaman içerisinde 24.100'leri de aştı. Ben özellikle kanalımızı abone olmadan izleyen sevgili yarışsever dostlarıma seslenmek istiyorum. Sizler de kanalımıza abone olursanız, sizler de YouTube kanalımıza destek verirseniz kanalımız çok kısa bir zaman içerisinde 25 binleri de görecektir diye düşünüyorum. Yeter ki sizler de kanalımıza abone olun sevgili yarışseverler. Hepinize sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Umarım yeni günde hep birlikte şanslı kalemleri buluruz. Hoşça kalın, esen kalın sevgili yarışseverler.